Check-up programlarını hazırlarken özellikle kişilerin yaş grubuna göre risklerini değerlendirerek hazırlamak lazım. Pek çok kurumda, pek çok check-up merkezlerinde matbu kağıtların herkese verilip bütün tahlil ve tetkiklerin herkese eşit olarak yapıldığını bildiğimiz için bunu özellikle üstüne basarak söylemek istiyorum. Herkesin ve her kişinin farklı bir bünyesi, farklı yaşam biçimi, farklı genetik kodları var. Dolayısıyla olabildiğince herkes için ayrı programlar hazırlamak lazım. 15-20 yaş grubundaki, 25 yaş grubundaki insanların karşılaşacağı hastalıklar ve o gruptaki riskler başka. 40-45 yaş üstündeki erkek ya da bayan kişilerin de karşılaşacağı hastalıklar farklı. Dolayısıyla bizim amacımız olabildiğince farklı programlar yaratarak herkesin riskine göre hitap edebilecek check-up programları oluşturmak. Genelde 25 yaş civarındaki, yani genç erişkin dediğimiz yaş grubundakilerde temel sağlık verilerine bakıyoruz sadece. Çok fazla detay ihtiyacımız olmuyor. Ama işte evli bayanlar, bekar bayanlar, evli erkekler, bekar erkekler 35 yaş üzerine çıktığımız zaman baktığımız tahlil ve tetkiklerinde kapsamımız, içeriği değişiyor. Böyle düşünecek olursak herhalde en az bir check-up programının 5 ya da 6 alternatifi olması lazım ki yeterli ve tatmin edici sonuçlara ulaşabilelim.